Merhaba, Fırsat Rehberi kanalına hoş geldiniz. Yarın başlayacak olan A yüz bir beş Eylül Perşembe kataloğunu inceliyoruz. Videoya başlamadan önce, marketlerin resmi kataloglarından gerçek ürünleri sizlerle paylaşıyorum. Kanala abone olup bildirimleri açarak güncel kataloglardan haberdar olabilirsiniz. İlk sırada, plastik kapaklı yuvarlak borcam, iki bin iki yüz cc, yüz elli dokuz lira. Taç Bella döküm tava, yirmi altı santimetre, üç yüz doksan dokuz lira. Bambu kapaklı borosilikat kare kavanoz, üç yüz yetmiş mililitre, elli beş lira. Emaye sosluk tava, on altı santimetre, yüz elli dokuz lira. Bambu kesme tahtası, üçlü, yüz doksan dokuz lira. Kütahya porselenden tekli porselen ürünler, servis tabağı, yemek tabağı, pasta tabağı ve kaseden oluşuyor, her biri kırk dokuz lira. Manuel doğrayıcı, dokuz yüz mililitre, iki yüz kırk dokuz lira. Manuel doğrayıcı, yüz seksen mililitre, yüz otuz dokuz lira. Taç Bella döküm basık tencere, yirmi altı santimetre, beş yüz doksan dokuz lira. Plastik kapaklı yuvarlak borcam, sekiz yüz kırk cc, doksan dokuz lira. Rain dondurmalık, ikili, yüz on beş lira. Buzdolabı organizeri, on dokuz lira. Espresso fincanı, on dokuz lira. Pompalı termos, bir nokta sekiz litre, iki yüz doksan dokuz lira. Borosilikat cam kupa, iki yüz seksen cc, otuz beş lira. Cam pasta tabağı, yirmi bir santimetre, on dokuz lira. Kare cam kase, on bir santimetre, on sekiz lira. Kulplu cam bardak, on sekiz lira. English Home çıkarılabilir plaklı tost makinesi, bin altı yüz watt gücünde, bin üç yüz doksan dokuz lira. Kase, beş yüz yirmi mililitre, on sekiz lira. Tabak, yirmi bir santimetre, yirmi beş lira. Hometek saç şekillendirici fırça, dört yüz doksan dokuz lira. Cam matara çeşitleri, beş yüz mililitre, otuz beş lira. Desenli matara, yirmi dokuz lira. Soft touch matara, altmış beş lira. Kolbi reçellik, altılı, seksen beş lira. Yapışmaz buzluk, yirmi beş lira. English Home sütlü Türk kahvesi makinesi, bin dört yüz doksan dokuz lira. English Home çift kişilik çok amaçlı örtü, iki yüze iki yüz yirmi santimetre, dört yüz yetmiş dokuz lira. Fili beyaz başlıklı I P L tüy alma cihazı, buz soğutma teknolojili, bin dokuz yüz doksan dokuz lira. English Home doğrayıcı, bin mililitre kapasiteli, yedi yüz doksan dokuz lira. Üç ayaklı cam şekerlik, kırk dokuz lira. Singer dikiş makinesi, üç bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Homen Stramwork buhar kazanlı ütü, iki bin dört yüz watt, iki bin yüz doksan dokuz lira.
Bardak, dört yüz mililitre, on beş lira. Gel Cardin saç kurutma makinesi, sekiz yüz kırk dokuz lira. Kiwi akıllı banyo baskülü, iki yüz yetmiş dokuz lira. English Home tek kişilik çok amaçlı örtü, yüz altmışa iki yüz yirmi santimetre, üç yüz doksan dokuz lira. Flavel çay makinesi, bin altı yüz elli watt ve cam demlikli, bin yüz doksan dokuz lira. Sek dokuz kilogram çamaşır makinesi, sekiz bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Sek dört programlı bulaşık makinesi, yedi bin dokuz yüz doksan dokuz lira. İzolasyonlu piknik çantası, on beş litre, iki yüz on dokuz lira. Adidas kadın erkek süperstar ayakkabı, bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Katlanabilir bisiklet, dört bin yedi yüz doksan dokuz lira. yirmi altı jant ön sepetli bisiklet, dört bin yüz doksan dokuz lira. A B S orta boy valiz, altı yüz kırk dokuz lira, A B S büyük boy valiz yedi yüz kırk dokuz lira, A B S kabin boy valiz, beş yüz kırk dokuz lira. Desenli kamp sandalyesi, iki yüz kırk dokuz lira. Kurulama bezi, ikili, yirmi dokuz lira. Çelik plaj piknik sandalyesi, iki yüz altmış dokuz lira. Segno Frost buzdolabı, on beş bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Dolu oyuncak on iki volt kumandalı akülü araba, beş bin iki yüz doksan dokuz lira. Büyük boy tavla, iki yüz doksan dokuz lira. Kız erkek çocuk soket çorap, ikili, yirmi beş lira. Plastik okey takımı, üç yüz yirmi dokuz lira. Tek kişilik baza başlık seti, doksana yüz doksan santimetre, üç bin yedi yüz doksan dokuz lira. Dinamic Bonel yaylı yatak, bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Philips elli beş inç dört K Ultra H D Smart T V, yirmi iki bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Tüy toplama rulosu, yirmi beş lira. Simile diş fırçalık, dörtlü, yirmi yedi lira. Kuru çiçek buketi, kırk dokuz lira. Kolsuz katlanabilir kamp sandalyesi, iki yüz on dokuz lira. Pamuklu desenli halı, yüz yirmiye yüz seksen santimetre, beş yüz kırk dokuz lira. Pamuklu desenli halı, seksene yüz elli santimetre, üç yüz kırk dokuz lira. Erkek bambu soket çorap, ikili, elli dokuz lira. Kadın bambu soket çorap, ikili, elli dokuz lira. Kontrollü pony bisiklet, yedi yüz doksan dokuz lira. J V C yetmiş inç dört K Ultra H D Smart T V, yirmi beş bin dokuz yüz doksan dokuz lira. J V C elli beş inç dört K Ultra H D Smart T V, on beş bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Bölmeli kutu çeşitleri, yirmi dokuz lira. Philips elli inç dört K Ultra H D Smart L E D T V, on sekiz bin dokuz yüz doksan dokuz lira.
J V C otuz iki inç H D Smart L E D T V, beş bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Piranha Bluetooth hoparlör, iki yüz yetmiş dokuz lira. Regal toz torbası süpürge, iki bin dört yüz doksan dokuz lira. Arzum dikey süpürge, bin iki yüz doksan dokuz lira. Oma X altı yüz cep telefonu, dört bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Lenovo K otuz Bluetooth spiker, üç yüz yetmiş dokuz lira. Ayarlanabilir laptop sehpası, üç yüz yetmiş dokuz lira. Philips Bluetooth kulaklık, dokuz yüz doksan dokuz lira. Oyuncak Master bloklu kutu, yirmi sekiz parça, iki yüz yirmi dokuz lira. Oyuncak doktor çantası, yüz on dokuz lira. Oyuncak iki katlı mutfak seti, yüz dokuz lira. Kare oyuncak filesi, seksen dokuz lira. Oyuncak matkaplı hayvan seti, iki yüz doksan dokuz lira. Peluş fil, kırk santimetre, üç yüz on dokuz lira. Oyuncak söktak araba, yüz dokuz lira. Oyuncak tren, yüz yetmiş dokuz lira. Oyuncak sepetli blok seti, iki yüz doksan dokuz lira. A yüz bir beş Eylül iki bin yirmi dört kataloğu bu şekilde olacak. Diğer market fırsatları için kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.